Sarkan horoz ibiği çiçeği, Sarkan horoz ibiği çiçeği Latince adıyla Amaranthus Caudatus. Amaranthus kelime anlamıyla eski Yunanca'da solmayan çiçek manasına geliyor. Bu çiçek yazın başında çiçek açmaya başlıyor bu bitki. Bursa ortamında işte kışın neredeyse kar yağana kadar devamlı çiçekler üstünde duruyor. Şu an Kasım ortası, Kasım sonuna doğru geliyoruz ve amarant çiçekleri bahçemizi böyle süslüyor. Amarant altmışın üzerinde türü olan bir bitki. Hindistan'da ana vatanı olan ve oradan dünyaya yayılmış olan Amaranthus celosia, horoz ibiğini andırdığından dolayı İngilizler Coxcomb adını vermişler ve horoz ibiği olarak da Türkiye'de bu türü bilinmekte. Bu da bir amarant türü. Bu da böyle sarkan horoz ibiğine benzediğinden dolayı sarkan horoz ibiği olarak adlandırılmış. Aynı türden gelen bu bitkiler. Bu bitkilerin bir başka türü de bizim Anadolu'da yaygın olarak mısır tarlalarında, pancar tarlalarında, şeker pancarı tarlalarında istilacı bitki olarak bilinen kırmızı köklü tilki kuyruğu da bir amarant türüdür. Amarantların bir başka türü de popüler olarak bizim gelir seviyesi yüksek olan marketlerde popüler bir tahıl olan amarant tohumları. E, amarant tohumlarının popüler olmasının sebebi yüksek oranda protein içermesi, az e, miktarda da işte karbonhidrat içermesi nedeniyle e, tercih edilen bir tahıl. Amarantın ana vatanı Güney Amerika, Aztek ve Maya uygarlığı. Burada çok kutsal bir bitki olarak bilinen bu amarant tohumları işte oradan Batı dünyasında şu an çok popüler hale geldi. Amarant bitkisi hem kökü hem yaprakları hem de tohumları tüketilebilen bir bitki. Yaprakları Doğu Asya'da yemek yapılıyor. İşte Hindistan'da bir yemek var bu amarant yapraklarından yapılan. Aynı ıspanak gibi kavrularak veya haşlanarak tüketilebiliyor. Amarant tohumları ve yaprakları haşlandığında pektin denen bir madde içerdiğinden dolayı çorbalara, tatlılara kıvamlaştırıcı olarak kullanılıyor. Kıvam arttığından dolayı, arttırdığından dolayı. Amarantın tohumlarının bir başka özelliği de böyle mısır gibi patlaması nedeniyle patlamış mısır gibi patlamış amarant tohumları da işte böyle et yemeklerinde falan garnitür olarak tüketilebiliyor. Amarant tohumlarını patlatmak için bir püf nokta var yalnız. Kızgın bir tavaya koymanız gerekiyor ve çok miktarda koyduğunuzda tohumlar ısındığında patlama kabiliyetlerini kaybediyorlar, yanıyorlar. Az miktarda tohumla kızgın bir tavada bunları pişirdiğinizde amarant tohumları da aynı mısır gibi patlıyor ve bunu da yemeklerinizde ek bir böyle işte lezzet katma açısından ek bir bilgi olarak vereyim. Amarant tohumları çok sağlıklı bir bitki demiştik. Çölyak ve gluten hassasiyeti olan kişiler için buğday ve yulafa alternatif bir tahıl. Çok fazla protein içerdiğinden dolayı da çok sağlıklı bir tahıl. İşte tohumlar öğütüldüğünde unu, buğday ununa alternatif olduğu gibi tahılları da işte kolesterol azalttığından dolayı kalp hastaları için çok sağlıklı. Bu bitkinin çok önemli bir özelliği de skualen dediğimiz bir madde içeriyor. Skualen dediğimiz madde de kanser hastalarında kanser hücrelerinin kanla beslenmesini engelleyerek hücrelerin gelişimini engelliyor. Bu yüzden e, skualen içeriği nedeniyle de kanser hastalarının tercih ettiği bir bitki.
Bu bitki işte kışı ölüyor karlarla beraber soğuk havada. İlkbaharda tekrar tohumdan ekip çoğaltmanız gerekiyor ve yaz başında da çiçek açmaya başlıyor. Bu bitkinin yetiştirilmesi çok basit. Ben bunu iki sene önce gibi yaklaşık bir çiçekçiden bana hediye etmişti. Ben de ilgimi çekmedi. Bahçeye attım. Kendi kendine bunlar geliştiler. Bakın şu anda bahçemizde koridorda olduğu gibi böyle bir geniş bir şey alan arz ediyor. Bu bitki gelişiminde iyi sulanması gerekiyor ve toprağın nemli olması gerekiyor. Nemli toprakta filizleniyor. Birkaç yaprak oluşana kadar eğer toprak nemli olursa daha sonra güneş gördüğünde bu bitki çok güzel gelişiyor. E, günlük beş saat güneş alması yeterli oluyor. Sıcak ve ılıman ortamda daha güzel yetişiyor bu bitki. E, bitki gelişimi için herhangi bir toprak istemiyor. Yani her toprakta rahatlıkla yetişebilecek bir bitki. Bu yüzden e, tavsiye edilebilecek, tarımı, tarımı yapılabilecek bir bitki. Yanılmıyorsam bu bitkinin e, marketlerde tohum olarak tüketilen türü Afyon'da şu an tarımı yapılmaya başlanmış ve Türkiye topraklarında rahatlıkla yetişebilecek, tarım yapılacak bir bitki. Eğer bu bitkiyi marketlerde aldıklarınız yıkanmış oluyor da bu bitkiyi böyle bahçenizde ekip de tüketmek istediğinizde tohumlarını bir tülbent içerisinde yıkamanız gerekiyor. Bunun sebebi de tohumların üzerinde aynı kinoa gibi bir saponin dediğimiz bir madde var. Bu saponin dediğimiz maddeyi suyla yıkayarak uzaklaştırmanız gerekiyor. Eğer uzaklaştırmazsanız yerken acılık veriyor. Tülbent içerisinde kısa bir süre suyla çalkaladığınız zaman bu saponin uzaklaşıyor. Bu bitki çok sağlıklı, protein içeriyor dedik. İçerdiği protein kinoa ve chia'dan daha yüksek. Yani tahıllar arasında en fazla protein içeren bir bitki. Ee, çok mucizevi bir bitki. Mutfaklarımızdan eksik etmememiz gereken bir bitki. Yapraklarını böyle kavurup ya da haşlayıp kavanozlarda saklıyorlar ve kışın bitkinin olmadığı zaman da tüketimi için kullanıyorlar. Doğu Asya'da çok yaygın tüketilen bir bitki. Dediğim gibi Batı mutfağında da tohumları çok yaygın olarak tüketiliyor. Türkiye'de pek yaygın olarak bilinmiyor ama sağlıklı bir bitki. İşte benim de sonradan fark ettiğim gibi böyle günlük yaşantımızda doğada yanından geçerken fark etmediğimiz birçok bitki var. Birçok şey var. İşte bunların bir tanesi olan amarant bitkisine de sizin dikkatinizi çekmek için ben bunu sizinle paylaştım. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum.